Şekildeki A B C karesinde C ve D köşeleri denklemi fx eksi bir bölü üç x kare artı sekiz bölü üç x parabolünün üzerindedir diyor. Buna göre A B C D karesinin alanı kaç birim karedir demiş arkadaşlar. Burada bunun parabol olduğundan bahsediyor. O halde parabolün tepe noktasından şöyle aşağı doğru bir doğru çizdiğimizde şurası R'ye denk gelecek. R nedir? Eksi B bölü iki A'dır değil mi? Buradan B'nin sekiz bölü üç, A'nın eksi bir bölü üç olduğunu görüyoruz. Eksi B bölü iki A'dan R'yi ne buluyoruz arkadaşlar? Tepe noktasından x eksenini kestiği nokta dört. O zaman şurası nedir? dört. Bu parabolün simetri ekseni olduğu için tepe noktasından çizdiğimiz eksen burası ve burası eşit olacak. Yani burası A ise burası da A olacak. O zaman A noktası dörtten A birim geride. dört eksi A olduğunu görüyoruz. Ve burası A, burası A, iki A. Bu karenin bir kenarı iki A. O zaman yukarısı da nedir şurası? Diğer kenarlar falan. iki A'dır. O zaman dört eksi A yazdığımız zaman fonksiyona bizi nereye götürecek? Bu uzunluk iki A olduğu için bizi y ekseninde iki A noktasına götürecek. O zaman dört eksi A'yı fonksiyonda yerine yazıyoruz. F içinde dört eksi A eşittir iki A. dört eksi A'nın karesi önünde eksi var bölü üç. Burada da bölü üç olduğu için tek bir payda halinde bölü üç yazdık. Bir de burada x var. dört eksi A çarpı sekiz eşittir iki A. Buradaki üçü diğer tarafa attık. Burası altı A oldu. Burasını sade bir hale getirdik şu şekilde. Kareleri aldık. Çarpanları dağıttık içeri vesaire. Buradan ne geldi? Burada eksi A kare sekiz A ile eksi sekiz A gitti. Artı on altı geldi. Onu da diğer tarafa attık. Artı A kare. Burada da altı A vardı. altı A eksi on altı eşittir sıfır. Buradan denklemin kökleri eksi iki ve sekiz geldi. Burada tabii ki de eksi sekiz olmaz denklemin kökü. A'yı iki almış olduk. Pozitif olduğu için. A iki ise burası iki birim, burası iki birim. Demek ki karenin bir kenarı nedir? dört birim. Alan nedir arkadaşlar o zaman? dördün karesinden on altıdır.